Şimdi Bahçesaray'da halen de öyle otel yok. Yani bir öğretmen evi var on on beş yıldır hizmet veren ama ondan öncesinde öğretmen evi de yok.
Evet. Evet.
Bahçesaray'a geldiyseniz mutlaka Bahçesaray'da kalmanız gerekiyor.
Hı hı.
E kimde kalacaksınız? Bende kalacaksınız ya da komşumda, bir akrabamda, bir rastgele zaten sizin yabancı olduğunuz burada hemen anlaşılacak.
Hı.
Kozmopolit bir yer değil dedik burası.
Evet.
Hemen yabancı olduğunuz anlaşılınca biri sorar mutlaka. Bu beyefendi kimdir? Bu hanımefendi kimdir? Kimin misafiridir?
Hı hı.
Nerede yatacak? Kaç defa bunu ben bizzat büyüklerim sormuştur. Bahçede birileri oturmuştur. Örneğini de vereceğim size. Hatta güzel bir anımız var, onunla ilgili anlatacağım.
Evet.
E, giderdiniz. E, şimdi o kişinin evinde kalırdınız.
Hı hı.
Size yemek ikram ederdi. Ne varsa sofrasında ekmeğini, peynirini, yoğurdunu, işte çayını, çorbasını sohbet ederdiniz. Bir de o zamanlar telefon da yok. Birebir mecbur sohbet ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve böylelikle bir dostluk kazanıyorsunuz. Orada bir aile tanıyorsunuz.
Hı.
O sizi tanımış oluyor. Bu şekilde kadim dostluklar kuruluyor. Şimdi özellikle Van'da karayollarından emekli veya işte Y S'den, D S İ'den emekli, hani bu yol işleriyle, su işleriyle ilgilenen, bizi izleyenlerin varsa büyükleri, bakın sorsunlar, ben kefilim hepsine.
Evet. Hı hı.
Mutlaka gelip Bahçesaray'da kalmışlardır.
Evet.
Sonbahar dönemi olmuştur. Yol kapanmıştır. Belki bir hafta, belki on gün bizlere misafir olmuşlardır.
Hı.
Hepsi tanır buradakiler haliyle.
Evet.
E bizimkiler de onları tanır haliyle.
Hı. Evet. Hı hı.
Nerede bir taziyede, bir yerde bir büyüğümüzle karşılaşmışsak, nerelisin? Müküslüyüm, Bahçesaraylıyım.
Hı
Kimlerdensin diyor. Yani biliyor, buradaki insanları biliyor.
hı.
Falanca kişinin oğluyum deyince Allah rahmet eylesin. Çok ekmeğini yemişiz. İşte Faruk Bey'in evinde biz çok kalmışız derler.
Evet. Gerçekten en büyük özellik bu. Yani Bahçesaray'da en büyük özellik o e, insana dokunan bir tarafı, o ev sahipliğini, o cömertliği görebiliyoruz ki biz de buna şahit olduk. E, gördük bunu da.
Eyvallah abi.
Gerçekten en büyük fark diğer ilçelere hani deseniz ne fark nedir? Bir şekilde insanlar hani mecburiyetten midir değil midir? Yapılsa yapılırdı otel ama böyle bir şey yok. İnsanların böyle bir şey de yok. Hani ben otel para kazanayım derdi de yok.
Evet.
Sadece bu misafirperverlik var.